Demirtaş siyaseti bıraktı. Yaklaşık 7 yıldır cezaevinde olan Selahattin Demirtaş bugün sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla aktif siyasi hayatına son verdiğini açıkladı. Bakalım Siirtliler bu konu hakkında ne düşünüyor? Selahattin Demirtaş siyaseti bıraktı, ne düşünüyorsun?
Valla ne düşüneyim yani, ilk defa duyuyorum.
Şimdi açıkladı.
Bence bırakmaması lazımdı. Çünkü doğru siyaset yaptığı için siyasete devam etmesi lazımdı.
Bundan sonraki süreçte ne yapması gerekiyor?
Vallahi ne diyeyim yani, zaten mesleği avukatlıktı yanlış olmasam. Avukatlığa da siyaset. Bence yanlış bir şey olmuş. Siyaseti doğru yapan bu ülkede bence oydu. Yani hilesiz, gerçek neyse gerçekleri ortaya koyan cesaretli bir siyasetçiydi bence. İyi, iyi olmamıştı yani.
Bırakmaz, bırakmaz.
O açıkladı amca az önce.
Sevinmeyin, bırakmaz.
Amca az önce açıkladı ki dedi ki bıraktım.
Bırakmaz.
Ne yapması gerekiyor Selahattin Demirtaş'ın?
Ya bırakmaz Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş tektir. Allah'tan sonra tek.
Selahattin Demirtaş siyaseti bıraktı. Ne düşünüyorsun?
Bence yanlış yaptı.
Ne yapması gerekiyor?
Devam etmesi lazımdı.
Vallahi çok kötü bir şey yaptı.
Siyaseti bıraksın, Kürt halkı hak etmiyor.
Ne yapması gerekiyor?
Ne yapması gerekiyor? Çıkması gerekiyor abi. Bu Kürt halkı hak etmiyor.
Ne düşünüyorum? Düşünülecek hiçbir şey yok. Bunu buraya, yani bu Türkiye'yi bu hale götürenler utansınlar diyorum. Her zaman kalbimizdedir o kadar. Evet, her zaman o kazanacak. Enin sonunda herkes pişman olacak. Şu süreçten sonra.
Vallahi düşünürse yazılar olduğuna.
Peki ne yapması gerekiyor Selahattin Demirtaş'ın?
Bırakmaması gerekiyor.
Ne yapsın peki?
Ne yapsa da onu Allah onun hakkını hak edecek, ne olacak? Allah onun hakkını hak etsin.
Çok kötü oldu vallahi. Selahattin Demirtaş gibi bir siyasetçi biz bir daha nerede bulacağız? Hakkını yediler adamın. Boşu boşuna cezaevine attılar. Siyasi tutsak zaten. Adamı bu hale getirdiler.
Peki Bundan sonra ne yapması gerekiyor abi?
yani çok üzgünüz. Yani vallahi bu saatten sonra açıkçası yani bu seçimden sonra ne yapsa da boştur. Yani bu tercihten sonra yani kendisi de zaten bunu gördüğü için bana sorarsanız siyaseti bırakma gereğini duydu. Yani insanlarımız akıllanmıyor. Ben şahsen kendi fikrimi söyleyeyim. Bu kadar ekonomik kriz var. Bu kadar baskı var. İnsanlarımız akıllanmıyor.
Bence Türkiye siyasetinin büyük bir kaybı. Selahattin Demirtaş gibi birinin siyaseti bırakması siyasi tarihimiz açısından da büyük bir kayıp olarak düşünüyorum.
Bundan sonra Selahattin Demirtaş ne yapması gerekiyor?
Bundan sonra ben tekrar döneceğini düşünüyorum. Şu anlık bıraktığını.
Sanıyorum. İnşallah cezaevinden çıkınca tekrardan aktif siyasi hayatına devam eder.
Çok üzücü. Keşke bırakmasaydı.
Ne yapması gerekiyor Selahattin Demirtaş'ın sonra?
Valla dışarıda olması daha iyi olurdu. Yani çünkü siyaseti bayağı iyiydi. Hani zaten onunla baş edemedikleri için onu içeriye aldılar. O yüzden adam da artık hani biliyor devam edemeyeceğini, o yüzden bırakmayı düşündü.
Hiç de bırakmasın.
Bıraktı. Ne düşünüyorsun?
Düşünüyorum diyor, bırakmasın, devam etsin.
Ne yapması gerekiyor?
Ne yapması bizim için iyidir, Kürtler için iyidir. Her zaman da siyasetçi bir adam, anlayışlı bir adamdır. İyi çalışıyor, iyi yürüyüşü iyidir. Hiç de dalavere yanında yoktur.
Bence Türkiye çok büyük bir siyasetçi kaybetmiş oldu. Onun gibi adil, dürüst, ondan sonra insanını düşünen, milletini düşünen daha bir genel başkan geleceğini zannetmiyorum. Yani bence çok büyük bir siyasetçiyi kaybettiler Türkiye Cumhuriyeti. Hem Güneydoğu açısından hem de Batı açısından da barışçıl bir insandı. Ama yazık oldu yani.
Peki Selahattin Demirtaş bundan sonra ne yapması gerekiyor?
Vallahi bundan sonrası fikri kendi fikridir. İnşallah doğru güzel adımlar atar. Ailesiyle beraber çıkarsa hayatın en güzel yaşamını sürsün yani. Hak ediyor o adam yani.